Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekspertizini inceleyeceğimiz araç 2020 model Ford Focus. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Öncelikle aracımızı tanıtmakla başlayalım. Ford Focus 1.5 dizel TRENDX paket 2020 model 132.000 kilometrede, muayene tarihi 13.03.2025. Ekspertiz olarak da aracımızda değişen boya, hasar kaydı bulunmuyor. Dilerseniz öncelikle boyasına, daha sonra da değişen olup olmadığına bakalım. Tavanından bakmaya başlıyoruz. Tavanın bu kısmında boya bulunmuyor. Sağ arka çamurluğa bakalım. Sağ arka çamurlukta da boya bulunmuyor. Sağ arka kapıya bakıyoruz. Sağ arka kapıda da boya bulunmamakta. Sağ ön kapıya bakalım. Sağ ön kapıda da boya bulunmuyor. Ön çamurluğa bakalım. Ön çamurlukta orijinal kaputa bakıyoruz. Evet, ön kaputta da boya bulunmamakta. Sol ön çamurluğa bakalım. Sol ön çamurlukta orijinal. Evet, sol ön kapıda da boya bulunmuyor. Sol arka kapıda da boya bulunmamakta. Arka çamurluğa bakalım. Arka çamurlukta da boya bulunmuyor. Tavanın bu kısmına bakıyoruz. Bu kısmında da boya bulunmamakta. Bagaj kapağına bakalım son olarak.
Evet, gördüğünüz gibi aracımızda boya bulunmamakta. Dilerseniz şimdi değişen olup olmadığına bakalım. Değişen kontrolüne başlıyoruz. Sağ ön çamurun bağlantı vidası gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde oynama, anahtar izi bulunmamakta. Kapının vidalarına bakıyoruz. Kapının vidalarında da herhangi bir şekilde oynama bulunmuyor. Arka kapıya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi burası da orijinal bir şekilde duruyor. Bagaj kapağına baktığımız zaman gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde durmakta. Sağ arka çamurluğun birleşim yeri fabrikasyon bir şekilde duruyor. Bu kısma bakalım. Bu kısımda aynı şekilde. Buradaki cıvatalarına baktığımız zaman herhangi bir şekilde oynama yok. Sol ön çamurluğun bağlantı vidası gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde duruyor. Kapının vidalarına bakalım. Kapının vidalarında da herhangi bir şekilde oynama bulunmamakta. Arka kısma bakalım. Arka kısımda orijinal bir şekilde durmakta. Evet, kaput vidasına baktığımız zaman gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde durmakta. Çamurluğun bağlantı vidası herhangi bir şekilde problem bulunmuyor. Bu kısma bakalım. Bu kısımda aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi aracımızda değişen bulunmamakta. Evet, iç kozmetiğini gösterelim. Kapı döşemesini göstermekle başlayayım. Koltuklarında yanık, yırtık bulunmamakta. Arka kısma bakalım. Arka kısımda aynı şekilde. Focus videomuzdan bu kadardı. Bu araca sahip olmak isterseniz sahibinden.com üzerinden veya telefon numaramız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.